Anı videosu başla.
Ama gözüm bir anda başlattı.
Lan senin götün çek gözüküyor. Burada oturacağım.
Ne yapayım?
Çok güzel. Değil mi?
Aha, aha, aha.
Ben çiğ köfte aşıyorum.
Ben de oruçluydum. Dermişim.
En sevdiğin yemek nasıl?
Pizza. Hamburger.
Bir tane. Benim önce çiğ köfte, sonra pizza, sonra sarma.
Çiğ köfte. Pizza. Hamburger.
Annem hamburgeri evde yapıyor benim.
Benim de. Bugün yedim.
Dışarıdakiler bok gibi.
Evet.
Çarşıda bir tane tantunici adam var. Elif de oradan yedi. Çok güzel.
Bir de tantuni dört dört.
Ne?
Dördüncü tantuni.
Tantuni çok güzel çarşıda.
Evet. Bir de bizim pazarda çok güzel yapıyorlar.
Nam, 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 nam.
<laughs>
Bundan da bir ayran olsaydı, şokun ayranı. Bitirdi lan. Elhamdülillah, çok şükür.
Elhamdülillah, çok şükür. Bir dakika, çocuğun taklidi yapacağım.
Su içip geliyorum.
<laughs> Bana da getir. Ağzımız yandı. Ateşler var içiyor. Acılara yürüyorum, korkmam. Bu bana göre ılık yani. Ilık da o kadar da değil. Şimdi arkadaşlar tableti söylemeyecekti. <laughs> Neyse arkadaşlar, tablet aldık. O baya bir zaman geçti. Ben size onun videosunu hiç çekmedim. Nazar değebilir diye korktum. Mami mami. Neyse arkadaşlar, şu an ben buradayım. Bir de burada bir tane daha yüz gözüküyor. Hayalet yanımda var. Siktir git lan.
Arkadaşlar burada bir kare var benim böyle şeyim yapan. Şurada da bir kare var. Arkadaşlar niye bu? Bak şurada da bir kare var. Yanında biri var, onun yüzünü gösteriyor demek ki. Korkuyorum.
Elif. Ben yemek yiyeceğim. Babam kızıyor. İftar vakti.
Evet arkadaşlar, iftar vaktiymiş.
Arkadaşlar yarın uçurtma videosu geliyor.
İnşallah. Amin.
<gasps> Benim bugün akşam nenemgile gidersek uçurtma videosu çekecek.
Arka saçımı.
Arkadaşlar yarın bir sürü vlog gelecek.
O da bu bir de benim odamı asla görmezsiniz.
Elif'in odası, oda turu geliyor.
<laughs>
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.